Gösterisiyle sona erdi.
Cemal Reşit Rey Konser Salonu.
Gününü kutladığımız öğretmenlerse dertli. Geleceğimiz olan çocukları yetiştirecek öğretmenler kendilerini dışlanmış hissediyor ve mutsuz. 10 öğretmenden 7'si mesleğini bırakmak istiyor. Çocuklarının ihtiyacını da karşılayamıyor. Büyük bölümü ise de psikolojik sorun yaşıyor.
24 Kasım Öğretmenler Günü'nde Türkiye'deki öğretmenlerin durumu gözler önüne serildi. Ortaya çıkan sonuçlarsa ne yazık ki hiç de iç açıcı değil. Eğitim İş'in yaptığı anket çok çarpıcı sonuçları ortaya koydu. Araştırmaya katılan öğretmenlerin %73'ü gelirlerindeki yetersizlik nedeniyle mesleğine motive olamadığını, %61'i gelirlerindeki yetersizlik nedeniyle psikolojik sorunlar yaşadığını, %69'u ise daha çok para kazanacağı bir iş imkanı olursa öğretmenliği bırakacağını belirtiyor. Ankete göre öğretmenlerin %93'ü mesleğinden elde ettiği gelirleri, %91'i de eğitim öğretimi hazırlık ödeneğini yetersiz buluyor. Öğretmenlerin %87'si ek ders ücretlerinin kesilmemesi için hasta raporlarını işleme koydurmak istemediklerini belirtirken, %73'ü gelişmiş ülkelerdeki öğretmenlerle benzer çalışma koşullarına sahip olmadıklarını vurguluyor. Yine öğretmenlerin %68'i kazandıkları parayla çocukların ihtiyaçlarını karşılayamadığını söylüyor. Bu arada sayıları her geçen yıl artan atanamayan öğretmenler de sıkıntı yaşıyor. Atanamayan öğretmenlerin sayısının 320 bin nüfuslu İzlanda'yı geçerek 330 bin ulaştığı bildirildi.
Kastamonu Kuzyaka Ortaokulu öğretmen ve öğrencilerinin 24 Kasım Öğretmenler Günü etkinlikleri kapsamında çektiği Muallim